Subhanallahi ve bihamdihi estağfurullah. Allahümme salli ala Muhammed. Enfal 2. Rablerine dayanıp güvenirler. Enfal 64. Müminlere Allah yeter. Talak 3. Kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. Ali İmran 173. Allah bize yeter. O ne güzel vekil. Maide 23. Eğer müminler iseniz ancak Allah'a güvenin. Cennetin gülleri Allah'ın dostları, Resul'ün bülbülleri. İbrahim aleyhisselam ateşe atıldığında Cibril elinde tuttu ve bırak beni kardeşim dedi. Allah bana yeter. Resul aleyhissalatü vesselam mağaraya girdi. Allah bana yeter. Demek ki şu kainatı alemde her şey Allah bana yeter diyor. Kim Allah'ı bırakır da başkalarına güvenirse Allah onu o güvendikleriyle baş başa bırakıp imtihan eder ve kişi umduğuna kavuşamaz. Ey kardeşlerim, Allah'ın dostları, Rabbimizi dost edinip El-Veliyyü Allah'ı dost ediniz. Demek ki dost olarak, yardımcı olarak Allah yeter. Subhanallahi ve bihamdihi estağfurullah. Allahümme salli ala Muhammed.